Alp.
Türkiye yirmincisi geldi. Ama Türkiye bilmem kaçıncısı ama. Ya o değilmiş. Ötekiymiş o. Babakmış o herhalde. Ha, o zaman yeni hesap açmış. <coughs>
Offensive rebound'ın kaç?
seksen sekiz.
Oo toplar. Lan statları ne güzel lan.
Welcome to hell yazmışlar bir de.
Amcık kötü olanları.
<chuckles>
Really, nigga?
Abi bir şey diyeyim mi?
Bu ne? Nasıl seks bu nasıl şey?
Sağ, sağ, sağ yarrak gibiymiş gözüm. O kadar alıyor ki şu anda. Attım. Vallahi gözüm aldı. De, ekranda bir şey var, onu siliyorum şu anda. O yüzden sana.
Böyle zıplarsan basarlar böyle işte.
Ya.
Ananın amına. Valla. Bizim Beni niye gelmiyor?
Kıskan lan Morty.
Bizim Beni niye gelmiyor ya? <chuckles> Atamadı. Oy sete bak.
Ya.
<chuckles>
Çağan Karabina öğrensin ya. Geleceğim Çağan'ı bak aklıma geldikçe sinirleniyorum.
Attı. Eyvah. Bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeyim mi?
Yemin olsun forma karıştı ya.
O kadar rahat atardın ki. Çok kısaydı adam. Çok iyi savunma lan. Oy! Amına soktu.
Gelmene gerek yoktu, atamadı. Aldım aldım.
Lan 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 lan.
Hâlâ yapamadım.
Çok iyi savunma. Aşırı iyi savunma. Hayır kaçık. Come on. Pas.
Yaz. Nice.
Al.
<chuckles>
Buraya dönecek. Pas.
<coughs>
İşledik sandım pardon.
Kat deneyeceğim. Bir sakin ol.
Ben bunu geçerim, geçerim ben bunu geçerim.
Nice.
Ters eşleşme.
Arkayı savunun. Arkayı savunun.
Abi ya.
Önde basmayın. Önde ben basarım. Çok iyi. İki am, iki ama olsun. Olsun olsun.
Atarım da şey.
İşleme.
İşte ters, sende de ters eşleşmede kalıyor. Lan.
Boşum.
Ah lan pardon.
Oğlum adam zıpladı yanlışlıkla.
Yazarım.
Wait, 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 wait.
Nice.
Lan ne gitti lan? Adam yanıyor. Bu arada yanıyorum, sikerim.
Aynen.
Ananı sikemezmiş.
Ne yaptın? Ben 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 ben.
Çok iyi oynadık lan lan üç at lan.
Uf. Yere iki ya.
Kimi? Neresi iki lan?
What the dog doing?
Of.
Abi. O pas nasıl geçiyor ya?
Tamam durdum durdum durdum. Aa sen de yanıyorsun tamam. Ben salaktayım. Aa salaktayım salaktayım salaktayım.
Nice. Hadi.
Sayı yersek bitiyor.
Bitiyor aynen.
Ananı çalamadım.
Switchleme.
Yardım yardım yardım. Amına koydum onu.
Switch yok, switch yok. Adam adama.
Abi, bacım.
Atamadı.
Ananı sikeyim.
Sakin. İkiye bitiyor.
Götten bacak.
Sakin.
Ben oynayayım mı?
Bekle.
Yaz lan yaz lan.
Bekle. Yaz. Yaz. Dribbling yapma.
Yazamadım yazamadım. Yazamadım sakin.
Bekle, kat atacağım.
Dur. Hayır al lan.
Yaz. Of.
Ah! Ah!
Çok kritik. Çok kritik.
Abi o blok.